3, 2, 1. Kayıt.
Kestik. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'a yeni gelen ajanı inceleyeceğiz. Ajanımızın ismi Vyse. Ne diyeceğim başka? Ajanımızın skill'lerini göstereceğim ve oynanış tarzını birazcık inceleyeceğiz. Bakalım yeni ajanımız nasılmış? Hemen geçelim. Öncelikle ajanımızı açalım arkadaşlar. 1000 VP ile ajanı açacağım ben. Çünkü size hemen hızlıca göstermek için. Normalde 28 gün bekleyerek oyun içi Kingdom kredisiyle de ajanı açabilirsiniz. Şuradan hemen ajanımızı bulalım. Ajanımız Vyse burada görebilirsiniz ajanlar kısmından. Buradan hemen ekibe kat diyoruz. Sonra buradan 1000 VP ile açıyoruz ajanımızı ve
Tüm yollar bana çıkıyor.
tüm yollar bana çıkıyor. <laughs> Ajanımızı açtık arkadaşlar. Çok karakteri açarken ses efekti mi geliyor?
Ne bileyim abi.
Ajanımızın içinde arkadaşlar bu şekilde alabileceğiniz, yine Kingdom kredileriyle alabileceğiniz parçalar bulunuyor. Ve ekstra içinde bir tane klasik var. Bütün ajanlarımız olduğu gibi bu sefer Vyse'da da klasiğimiz var. Hemen bir oyun içinde nasıl gözüküyor bir özelliklerine bakalım. Arkadaşlar şu şekilde yapacağız. İki çarda da bu ajan açık olduğu için ikimiz de birlikte aynı ajanı şey yapıp karşılıklı şekilde bakıp test edeceğiz ajanı. İsterseniz şimdi hemen bir geçelim özel oyunumuza. Başlatalım. Oo. Sinematiği çok iyi. Giriş ekranı bayağı iyi. Aşırı güzel oluyor. Bak bir daha alalım. Giriş ekranı çok iyi karakterin. Bu arada ben ajanı daha yeni aldığım için hiç denemedim. Hiç bilmiyorum. Of, bir şey diyeyim mi? Çok güzel gözüküyor var ya. <laughs> Aşırı güzel gözüküyor. Ay, yanlış yere baktım bu arada.
Götüme mi baktın? Götüme mi baktın?
<laughs> Aa, yapma. Çok güzel gözüküyor. Oha, çok havalı. Ulti şeyine geç bakayım. Bu ultisi mi?
Evet.
Arkadaşlar ajanımızın C yeteneğiyle devam ediyoruz. C yeteneği şu şekilde, istediğiniz bir yere uzun basarak da atabilirsiniz. Yani uzak mesafeye de gidiyor, merak etmeyin. Bu şekilde fırlatıyorsunuz ve buraya geçtiği zaman da gözükmüyor. Gözükmediği için karşı rakip bunu göremiyor. Ama yakınına girdikleri zaman görebiliyorlar ve kırabiliyorlar. Kır bakayım bir. Aynen. Kırılıyor. <laughs> Ama şu şekilde arkadaşlar, bu arada bundan da bahsedelim. Mesela şu an attım bunu buraya ve karşı rakibinizdeki birisi oraya geldiği zaman bunu bu şekilde etkinleştirebiliyorsunuz. Ve etkinleştirdiğiniz zaman da duyduğunuz üzere koştuğunda ses çıkıyor. Sürekli üstüne yürürse Öldü. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var bu C yeteneğinde. Sarmaşıkların üzerinde olduğunuz zaman hareket ettiğinizde dikenlerin batması nedeniyle ve çok fazla ses çıkartmasın. Ay dur. Dikenlerin batması nedeniyle çok fazla ses çıkartıyor ve ekstrasında içindeyken hareket etmediğinizde, yani kıpırdamadığınızda canınız gitmiyor. Şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Shift bassanız dahil canınız yürürken gidiyor. Hemen bir test edelim. Mesela şu an kıpırdadığında gidiyor, gitmiyor değil mi durduğunda?
Durduğumda gitmiyor. Yürüdüğümde gidiyor. Shift basınca da gidiyor.
Tamam. Tamam, şimdi hemen diğer özelliğimize geçelim. Diğer özelliğimiz arkadaşlar duvar diyelim buna. Sage'in wall'undan çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu şekilde arkadaşlar bunu herhangi bir yere bu şekilde koyabilirsiniz. İsterseniz side'a falan da koyabilirsiniz. Wall'umuz şu şekilde. Hemen buraya böyle atalım. Bu şekilde buraya yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra mesela diyelim karşı takımdaki bir ajan arkadaşlar yakınına geldiği zaman da görebiliyor. Ama uzak mesafede bu wall'u göremiyor. O yüzden sizin side'ı tuttuğunuzdan bir haber oluyor. O yüzden çok mükemmel bir şey yani. Ve yakına geldiği zaman görebildiğinde de kıramıyorlar. Yani ne kadar bıçaklasalar da kırılmıyor. O da çok güzel bir avantaj. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çoğu map'te öncelikle Jett side'a bir dash atıyor ve arkasından takım girmeye başlıyor. Yani enter'lar side'a giriyor ve arkasından takım giriyor. Ve bazen de enter'lar side'a girdiği zaman da takım giremiyor. Çünkü biz onları engelliyoruz. Savunucular tarafı engelliyor side'a girmesini takımın geri kalanının. Yani enter'lar side'ın içinde tek kalıyorlar. Diyelim normalde buraya biz molly falan atıyoruz yani ya da başka bir şeyler atıyoruz. Side'a enter'lar haricinde devamının girmemesi için. Ama bunu da çok kolay bir şekilde yapmışlar yani. Mesela şu an birisi karşı takımdan Jett gibi birisi mesela girdiği zaman da hemen o duvar yükseliyor. Hemen deneyelim. Duvar tetiklenip yükseliyor ve arkadaki oyuncuları arkada bırakıyor ve bu duvar gördüğünüz gibi kırılmıyor. 10 saniyeye yakın bir süresi var. Tekrar gösterelim duvarı bu arada. Bu şekilde zaten duvarı atabileceğiniz yerler bu arada gözüküyor. Yani bazı alanlara bunu atamıyorsunuz mesela. Yani hani bir şey olması gerekiyor atabileceğiniz yerde. Mesela short'a da atabilirsiniz bunu. Aynen, atabileceğiniz bir yerde herhangi bir yer olması gerekiyor. Mesela burada buraya atabiliyorsunuz. Buradan mesela diyelim birisi geldi. Diyelim buradan Heaven'dan birisi geldi ve siz buradasınız. Bu geçtiği anda ya da üstüne gelse dahil bu duvar tetiklenip çalışıyor ve kapanıyor. Hemen E yeteneğimize geçelim arkadaşlar. E yeteneğimizde flash'ımız var. Flash'ımız da şu şekilde arkadaşlar. Mesela normal bir şekilde sol tıkla koyduğunuz zaman direkt duvarın önünde kalıyor ve rakip bunun yakınına gelmediği sürece göremiyorlar. Gördüklerinde de kırabiliyorlar. Hemen kır.
Bu şekilde kırılıyor yani, isterseniz kırabilirsiniz. Ve şöyle çok güzel bir detayı var arkadaşlar. Önünüzde bir duvar veya arka tarafa geçirebileceğimiz bir alan olduğu zaman flash'ı, o zaman sağ tık basıyorsunuz ve arka tarafa koyabiliyorsunuz bu flash'ı. Yani bu taraftan gönderdiğim zaman duvarın içinden diğer tarafa geçiş sağlıyor bu flash. Ve eğer rakip bu flash'ı görmeden çok güzel bir şekilde yerleştirirseniz harika bir detay gerçekten. Mesela diyelim şimdi ben bu flash'ı buradan attım ve buradan bir rakip geliyor. Ve şimdi ben onu kör edeceğim. Kör edip oynayabileceğim diyelim. Bu şekilde de kör edip vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Rakip bu arada burada hani tek bir kişi olmayacak. Rakibi buradan gelirken yani avantaj sizde olmuş olacak. Bu mesela Phoenix flash'ını buradan atmanız veya Reyna flash'ını atmanızla pek alakalı bir şey değil. Çünkü bu flash'ı ters tarafa gönderebiliyorsunuz. Ve ters tarafa gönderdikten sonra hemen bir test edelim. <laughs> Flash'ımızı çalışıyor mu? Hemen patlattım flash'ı ve kör oldu. Yani bu side'ın hepsinin tamamını kaplıyor. Ama eğer tabii ki de box arkasına falan bu flash'ı attığımız yerde görüşü olmazsa flash'ın, o zaman kör olmuyorsunuz yani. <laughs> Şimdi hemen size bir örnek göstereyim. Mesela bu kullanabileceğiniz çok güzel bir şey. O da en önemlisi, yani bu flash'larda en çok dikkat çeken şey şudur. Mesela diyelim rakip buradan giriş sağlayacak. A'ya girecekler ve o zaman da siz buradan kör etme imkanınız o kadar kolay olacak. Yani normalde biz buradan Omen flash'ı gönderiyoruz. Ama şu anda buradan ben bu çiçeği <laughs> o da bana gönderdi sağ olsun. <laughs> Ben bu çiçeği buraya koyduğum anda bu çiçek zaten şu an burada görebilirsiniz ve rakip bunu görmüyor. Rakip bunu sadece böyle yakınına geldiği zaman da görebiliyor. O yüzden bu çiçeği buraya koyduğunuz zaman da mesela oradasın şimdi, patlatacağım flash'ı. Bakalım nereye kadar kör olacak. Şu an mesela kör. Ben de kör oldum. <laughs> Aynen, çiçeği görebildiğin noktaya kadar kör oluyorsun. Mesela oraya git, en sona git, en sona git, bakayım kör olacağım mı? Şu an bu arada arkamda flash. Ben bilerek böyle duruyorum. Patlattım. Bayağı uzun. <laughs> Bayağı uzun kör olabiliyor yani. Burayı komple kör edebilirsiniz. Harika bir detay. Şimdi hemen ultisini deneyelim. Arkadaşlar ultisi bu arada hemen şu şekilde map'ten gösterelim.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Ultisi bu şekilde arkadaşlar. Ultisinin menzili o kadar fazla ki yani hani çok çok fazla, anlatamam yani. Bir de ultisinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Ultisini kullandığında rakiptekilerin elinde sadece ikinci silah olabiliyor. Birinci silahını kullanamıyorlar. Yani elinizde bir vandal, bir klasik olduğu zaman da vandalınız devre dışı kalıyor.
Ve klasiğinizle oynayabiliyorsunuz. Eğer ki mesela elinizde ne bileyim şerif falan varsa bu avantajlı olabilir sizin için. Ama klasikle kaldığınız zaman rakip sizi Vandal'la alt edebiliyor. Ve ultisinin gerçekten menzili çok fazla. Şu an mesela bu map'te özellikle A'yı komple aldım yani şu an. Mesela şu an short'tan bakalım. Short'ta mesela şurada olduğum andan itibaren baksanıza burayı komple aldım ve midin de yarısını almış, yani birazını almış gözüküyorum. Ve şimdi ultiyi bir deneyelim. Şimdi ultimizi buradan bir kullanalım. Bakalım nasıl olacak. Direkt short'tayım mesela. A'ya gideceğim şu anda. Ultimizi direkt sol tıkla zaten başlatıyoruz. Ve şu anda silah bağlanmış şekilde kullanamıyor. Vuramıyorum. <laughs> Bu şekilde vurabiliyorsunuz. Yani rakip takımda bunu kullanamadıkları için birazcık avantajsız olacak. Mesela kendimden göstereyim. Nereye gidersem gideyim şu an silahım sarmaşıklara dolanmış bir şekilde kullanamıyorum. Ateş edemiyorum. Ama klasiğimle vurabiliyorum. Çok güzel bir karakter bu arada ama şöyle söyleyeyim, çok fazla güçlü. Yani mesela hani her zaman Valorant'ta zaten biliyorsunuz ne zaman yeni bir karakter gelse o zaman o karakter gerçekten çok güzel oluyor. Ama gerçekten yakın zamanda nerf yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten karakter çok güçlü. Belki hani ulti süresini kısaltabilirler ya da flash süresini kısaltabilirler. Çünkü oyun içerisinde bir tık garip oluyor çünkü. Mesela şu an ben burada geziyorum. Bu sesi bütün her yerden duyarım galiba. Ama dediğim gibi güçlü bir char. Mainlemek isteyen arkadaşlar için mainlemeyin. <laughs> Oyun zevkimiz kalsın. Şaka yapıyorum. Gerçekten çok güzel bir char. Kullanın. Yani alın ve kullanın. Bu şekilde. Ben de geçeyim bu arada bundan. Peki bir şey diyeceğim. Duvarı geçtikten sonra geri hızlıca gelebiliyor muyum acaba? Bir daha atsana.
Evet.
Buraya kadar gel, geri gir içine.
Gelirsin abi.
Birazcık dokunmak yetiyor yani duvara.
Ya o açılma süresinde kaçarsın ama mesela diyelim bak buraya duvar attın. Burada diyelim tam böyle uçta da smoke var. Yani direkt smoke'ta adamların ilk yapacağı şey çıkıp böyle sağa sola bakmak. Tek başına kalıyor site'da.
Evet doğru. Evet arkadaşlar, karakterimiz bu şekilde. Orospu. Bu videodan sonraki videoda karakterimizin oynanış videosu olacak. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Yani böyle ufak ufak taktikler verebiliriz videoda. Kendimiz analiz edip. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın. Şunu da bir kafasına vurun ya. <laughs> Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi kocaman. Bay bay. Söylemek istediğim bir şey var mı Pars? Kestik.